Alpis'i izlerim, Alpis'i izlerim. Alpis'i izleyek, onu izlerim. Alpis'imi izlerim.
Elraen, RRaenee, Nemesis ve Beskok ile <laughs> bak Beskok detayı çok önemli burada. Beskok bayağı altına sıçıyordur bu oyunda. Ben yani öyle bir tahminde bulunuyorum. Beskok muhtemelen altına sıçmıştır diye tahminimi yürütüyorum. Herkese iyi seyirler. Elraen, RRaenee, Nemesis ve Beskok ile At Dead of Night. Sonunda bitirdik At Dead of Night'ı Tuğkan abi dedi.
Aha, içeriden kilitli.
Mesela, mesela burayı açamıyoruz.
Ben bundan bakarım.
Bir şey yok, G'ye gidelim abi. G'ye gidelim.
Aa!
Aa, bu ne kodumun çocuğu. Ya bir şey bulmadık, bir şey bulmadık.
Hiçbir şey bulmadık.
Niye geldik buraya?
Ananı sikeyim.
Durduğun yer biraz korkutucu. Ney, neyi korkutucu? <laughs> O var psikopat. Vallahi problemi var ya. Vallahi problemi var. Psikopat ya. Bir insan hiçbir şeyden korkmaz mı amına koyayım? Amına.
Çok uzun. Aa! Bu çocuğu.
Ay. Anam.
Ya şimdi
Aa, mal.
amına
Burası çakıyor işte. Aa!
Amına kodumun çocuğu. <laughs> Oğlum çok güzel oyun ya.
Koyayım altıma sıçtı. Gidiyor gidiyor, boynum gidiyor.
Ay.
<laughs> Gidiyor.
Orospu çocuğu.
<laughs> Buna benim edit yapmıştık, hatırlıyorsunuz mu? Lemonata yapmıştı. Var mı?
Aa, ananı sikeyim. Sese gitsem diyeceğim. Sen şeye dikkat etmiyorsun demişler. Sağ alttaki kırmızıysa hareket et. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Sıçtı.
Orospu çocuğu.
Sus, susun, susun.
Ay.
Fake atıyor. Güvenmeyin, fake atıyor.
Ne koyduğumun ağzına sıçtığımının Jimmy'si.
Lan sarı!
Yani bu kıçına tekmeyi vurup bunu kapıdan atamıyorlar mı amına koyayım ya? Kudur o çocuğu kudur. Aa!
Kaç kaç arkada! Asansöre bas!
Ya asansör asansör basamam! Asansör basamam! Asansör geride kaldı artık. Buraya gireceğim.
Kaç kaç kapıyı açıyor kaç!
Aa!
Hayır hayır banyo olmaz!
Nereye kaçayım? Banyo olmaz nereye? Aa! Bir bok olacak. Korkmayın. Ah! Woo! Ah! Çıkış. Aa! Aa!
Ay.
Aa!
Abla dön. Nasıl em olaya gitti?
Şimdi. Aa!
Bak gördün mü? Beskok'la beni çok koyamamış Alpis. Niye? Kardeşim. Az tepki veriyoruz bak. Biz çok korkmadık. Lan diğerleri korkmuş. Yani ben bu oyunda tepki bile vermedim oğlum. Beskok'la beni o yüzden az koyuyor. Rahatta kalın. <laughs> Ruhsuz oğlum bu adam ya. <laughs> Hiç tepki vermiyor. <laughs> Bence bakın Beskok'u ikna edin. Beskok'la challenge yapın. Tepki verirse atıyorum bir cezası olsun. Beskok'un da oyun tarzı böyle olmalı. Tepki verirse cezası olsun ya.
Kanka.
O bence yalan ha. Ben size bir şey diyeyim mi? Şeyin sesini kısıyor amına kulaklığın sesini. Anladın mı? beşte falan tepki vermiyor. Ne oldu lan? Baksana oğlum tepki yok amına koyayım ya.
Pardon.
Amına kodumu çocuğu. Dön geri abi. <laughs> Tepki yok ama. <laughs> Gözünü bile kırpmıyor oğlum harbiden. Oğlum hareket etmiyor yerinden. <laughs>
Sağda.
Oğlum bot gibi la.
Ana.
Huh! Dur lan, aksiyon yaratma.
Abi, abi. Bak ben size bunun klibini alın dedim. Görüyor musunuz? Yanda bak. Köşede saklanıyor. Gördün mü? Burada direkt burada. Şerefsiz. Abi, abi, abi.
Bire mi? Bir mi?
İki iki iki.
Ananı sikeyim, nerede?
Pi.
Bak burada da köşede, gördün mü? Bak şerefsize bak. Böyle yerlerde pusuyor. Ananı sikeyim, nerede? Nerede?
Ah! Ah!
Abi bak!
Lan sikerim!
Sol abi sol!
Sikerim solu korkutacak. Şşş.
Gir gir.
Kaç kaç.
Der...
Yazık lan.
Aha!
Ay tipe bak.
Kudur! Çocuğu kudur! Bir sola bakalım iki. Ananı sikeyim!
Ay dur tamam ay.
<laughs> Buraya iyi bakın. Buraya iyi bakın.
Oo.
Taşaklarım ağrıdı ya. Vallahi bak.
Dur bir dakika, dur dur. İyi dinleyin.
Oo.
Taşaklarım ağrıdı ya. Vallahi bak.
Nasıl?
<laughs> Nasıl ya?
Nasıl diyor bu lafı?
Hayır adama
<laughs> Nasıl?
diyorum ya. Hayır ya. Hayır yazılar okumuyor. Oğlum yazıları okumuyor mu?
Nasıl? Oy.
Tamam.
Aha içeriden kilitli.
Mesela, mesela burayı açamıyoruz.
Ben bundan bakarım.
Bir şey yok, G'ye gidelim abi. G'ye gidelim.
Aa!
Aa, bu ne kodumun çocuğu? Ya bir şey bulmadık, bir şey bulmadık.
Hiçbir şey bulmadık.
Niye geldik buraya?
Amına kodum.
Çok uzun. Bu çocuğu.
Tık abi korkuşları çok iyi ya.
Bu çocuğu.
Ya şimdi ya!
Aa, mal. Burası çakıyordu işte. Aa!
Amına kodumun çocuğu. Amına koyayım altıma sıçtım.
Gidiyor gidiyor boynum gidiyor.
Ay.
<laughs> Gidiyor.
Of, çenem ağrıdı.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Var mı?
Aa, ananı sikeyim.
<laughs> Tukan abi gerçekten hasar yedi.
Sese gitsem de. Aa! Sen şeye dikkat etmiyorsun demişler. Sağ alttaki kırmızıysa hareket et. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Aa, aa çok korktum.
Orospu çocuğu.
Sus, susun, susun.
Ay.
Fake atıyor. Güvenmeyin, fake atıyor. Amına koyduğumun. Ağzına sıçtığımının Jimmy'si, yani bu kıçına tekmeyi vurup bunu kapıdan atamıyorlar mı amına koyayım ya?
Tukan abi döver.
Kudur o çocuğu kudur.
Bir boyun kilidi.
Aa!
Kaç kaç arkada. Asansöre bas. Asansöre bas.
Ya asansörü, asansöre basamam. Asansöre basamam. Asansör geride kaldı artık.
Dur.
Buraya gireceğim.
Kaç kaç kapıyı açıyor kaç.
Aa!
Of.
Hayır hayır banyo olmaz.
Nereye kaçayım? Banyo olmaz nereye? Aa! Bir bok olacak. Korkmayın. Ah! Woo! Ah! Çıkış. Aa! Aa!
Ay.
Aa!
Abla dön. Nasıl em olayı?
Başlatıyorum tekrardan arkadaşlar. Bölündü, kusura bakmayın. Lanet olası internet problemlerinden dolayı. Başlatıyorum. Kanka.
Ne oldu lan?
Pardon.
Amına kodum çocuğu. Dön geri abi.
Orospu çocuğu.
Bu çocuk sıkıntılı ya. <laughs> Herkes demiş şöyle.
Sağdan. Ana. Abi bit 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 bit.
Huh! Dur lan, aksiyon yaratma. Aa!
Kaç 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 kaç.
Baba! Aa! Aa!
Abi abi abi.
Aa! Aa! Bire mi? Bir mi?
İki iki iki.
<laughs> Tukan abi daha çok korku oyunu oynattıralım ya.
En son. Ananı sikeyim nerede?
Aa!
Nerede?
Aa! Aa!
Abi bas.
Aa!
Sol abi.
Sikerim! Sikerim solu korkutacak. Şşş.
Gir gir.
Kaç kaç.
Kar- Aha!
Yazık lan. Ay tipe bak.
Kudur! Çocuğu kudur! Bir sola bakalım iki. Ananı sikeyim.
Ay dur tamam ay. Oo.
Taşaklarım ağrıdı ya. Vallahi bak.
Nasıl?
<laughs> Nasıl ya?
Nasıl diyor Fulya abla da.
Hayır adama diyorum ya. Hayır ya. Hayır yazıları okuyor.
Oğlum yazıları okumuyor mu?
Of. Çok iyi video olmuş. Alpis ellerine sağlık.
Ya dur dur.
Aha içeriden kilitli.
Mesela, mesela burayı
Dur dur.
Oradan bakarım.
açamıyoruz.
<gasps>
Bir şey yok, G'ye gidelim abi. G'ye gidelim.
Aa!
Aa! Buna kodumun çocuğu. Ya bir şey bulmadık, bir şey bulmadık.
Hiçbir şey bulmadık.
Niye geldik buraya?
Ananı sikeyim.
<laughs> Ya oğlum sıkıntılı bir çocuk ya. Vallahi sıkıntılı.
Amına kodum.
Çok uzun. Aa! Aa! Bu çocuğu.
Ya şimdi.
Aa, mal. Aa!
Amına.
<laughs> Yemin ediyorum saf korku ya. Tuşuna baksana bakmış. Allah beraber saf korku bak.
Bu çocuğu.
<laughs>
Ya şimdi.
Aa, mal. Aa!
Amına.
Burası çakıyordu işte. Aa!
Amına kodumun çocuğu. Amına koyayım, altıma sıçtım.
Gidiyor gidiyor, boynum gidiyor.
Ay.
<laughs> Gidiyor.
<laughs>
Var mı?
Aa, ananı sikeyim. Sese gitsem diyeceğim. Sen şeye dikkat etmiyorsun demişler.
Abi çok,
Sağ alttaki kırmızıysa hareket et. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
abi çok komik ya.
Fake atıyor.
Ay.
Güvenmeyin, fake atıyor. Amına koyduğumunu seni. Ağzına sıçtığımının Jimmy'si, yani bu kıçına tekmeyi vurup bunu kapıdan atamıyorlar mı amına koyayım ya? Kudur o çocuğu kudur.
Aa, çünkü
Aa!
Kaç kaç arkada. Asansöre bas.
Ne asansörü?
Asansöre bas.
Asansöre basamam. Asansöre basamam. Asansör geride kaldı artık. Buraya gireceğim.
Kaç kaç, kapıyı açayım, kaç.
Aa!
Hayır hayır, banyo olmaz.
Nereye kaçayım? Banyo olmaz nereye? Aa! Bir bok olacak. Korkmayın.
<laughs> çok iyi ya.
Ha! Woo! Aa! Çıkış. Aa! Aa!
Ay.
Aa!
Abla dön. Nasıl ev olayı?
Şimdi. Aa!
<laughs> Ellerim titriyor. <laughs>
Kanka.
Ne oldu lan?
Pardon.
Amına kodumu çocuğu.
Oğlum Beskok. Allah oğlum ellerim titriyor. Ben çok kork- Aa. Allah kahretsin, sinirim bozuldu.
Kanka.
Pardon.
Amına kodumu çocuğu.
Oğlum Allah Allah. Hepimiz niye böyle yüzümüzü kapatıyoruz ben anlamadım ki.
Sağdan.
Aa!
Abi bit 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 bit.
Dur
Beskok bir süre sonra zevk almaya başlamış.
lan, aksiyon yaratma.
Abi abi abi.
Bire mi? Bir mi?
İki iki iki.
Ananı sikeyim, nerede? Nerede? Abi bak.
Lan sikerim. Sikerim solu korkutacak. Şşş.
Gir gir.
Kaç kaç.
Yazık lan.
Aha.
Ay, tipe bak.
Kudur. Çocuğu kudur. Sol.
Oo.
Taşaklarım ağrıdı ya. Vallahi bak.
Nasıl?
<laughs> Nasıl ya?
Nasıl diyor Fulya abla da.
Hayır adama diyorum ya. Hayır ya. Hayır yazılar okuyor. Oğlum yazılar okumuyor mu?